Mis gibi cızlama yaptım ona. Dün geceden beri bir şey yememiş.
Raşit komiseri de uyandırayım ben.
O yok. Dün gece gelmemiş. Yatağını topladığım gibi duruyor.
Aa, neyse ben bir Feza'ya bakayım o zaman. Ha? Gülüm günaydın.
Günaydın. Günaydın nene.
Günaydın kuzum.
Gülüm bak Mavişan cızlama yaptı çok güzel. Gel ye biraz.
He, seversin.
Mahir gelmiş. Gerçekten gelmiş.
Gülüm Mahir mi geldi?
Bilmiyorum.
Sare, açsana kızım şu kapıyı.
Ay doğru. <laughs> Ben niye bakmıyorum ki? <laughs>
Sare kim? Kim?
Bize az müsaade edin.
Buyur.
Oturmayacağım. Uzun kalmayacağım. Sana bir diyeceğim var.
Sen de bilirsin ki torununla Mahir'im birlikte olamaz. Yemin olsun ki son nefesime kadar hiçbir gün torununu gelinim olarak kabul etmeyeceğim. 20 sene evvel kapıma geldin. Kan borcunu ödemek için
Doğru.
ödeyeceksin.
Kızımın hiçbir suçu yok. Ona bir şey etme.
Kimseye bir şey etmeyeceğim. Sadece borcunu ödeyeceksin.
Ne istiyorsun?
Buradan gideceksiniz. Torunumun da bizim de hayatımızdan bir daha dönmemek üzere yok olacaksınız. Öyle bir gideceksiniz ki Mahir sizi asla bulamayacak.
Tasalanma. Kalıcı değiliz, gideceğiz zaten. Lakin elimiz kolumuz bağlı. Önce kendimize bir yer bakmamız lazım.
Ben her şeyi düşündüm. Bugün saat 3'te alt sokakta siyah bir minibüs sizi bekleyecek. Sizi alacak. Gürpınar Marinası'na gideceksiniz. Orada sizi bir tekne bekliyor olacak.
Tekne mi?
Evet, tekne. O tekne sizi Yunanistan'a götürecek. Orada kalmanız için her şey hazır.
Maddi manevi eksiğiniz olmayacak. Ama tek bir şartım var. Bir daha asla bu ülkeye dönmeyeceksiniz. Mahir'i asla bulmaya çalışmayacaksın. Mahir'i böyle bir cehennem azabında bırakmaya hakkın yok senin. Babasız büyüdü o çocuk. Annesi delirdi. Acılar içinde büyüdü o. Benim oğlum mezarında azap içindedir. Mahir'e seni sevmek ne büyük bir yüktür bilir misin sen? Ne hakkın var onu böyle müşkülde bırakmaya? Biraz vicdan ve haysiyetin varsa bugün öğlen 3'te o arabaya biner ve bir daha dönmemek üzere gidersin. Kuzum. Yavrum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.